Evet, şu anda masada anestezisi başlamış hastamızın adı Legon. Legon hastanemize çok şiddetli lökositoz, yani akyuvar sayısında anormal yükseklik şikayetiyle geldi. Ve yapılan kan frotileri de lösemi riski olduğunu göstermiş. Bize gönderen veteriner hekimi kan örneği almış, onu laboratuvara yollamış ve bunun lösemi olabileceği konusunda laboratuvar onu uyarmış. Tabii böyle bir hastada bizim teşhis koyabilmek için enjektöre ihtiyacım var, beşlik. Teşhis koyabilmemiz için kemik iliği biyopsi yapmamız lazım. Legon'u çok kısa bir sedasyona aldık. Yüzeysel bir anestezi aldık. Burada ekipmanım şu anda önümde duruyor. Tabii bu kısmi steril bir şey. Uygulama. O yüzden cerrahi hazırlığım olmasa da steril asepsi, antiseptik şartlarına uygun şekilde çalışmam gerekiyor. Basit bir işlem. Özel bir kemik iliği biyopsi iğnem var. Burayı şöyle gösterebiliriz. Kemik iliği biyopsi iğnem var. Örnekleri laboratuvarda incelenecek şekilde hazırlayabilmek için lamlarım var. Şimdi hemen hızlıca kemik iliği biyopsimi alacağım. Ondan sonraki iş artık laboratuvardan sorumlu arkadaşların laboratuvara gidecek ve de bu hastalığın bu aşırı yüksek lökosit seviyesi gerçekten şeyle mi alakalı, lösemi gibi çok önemli bir hastalıkla mı alakalı, bunu anlayacağız. Neden böyle özel bir kemik iliği biyopsi iğnesine ihtiyacımız var bu işlemi yapmak için? Çünkü normal bir iğneyle kemiğin periost dediğimiz o kalın katmanını geçemeyiz ve iğnenin içinde kemik partikülleri kalacağı için de tıkanır. Bu şekilde başarılı bir işlem gerçekleştiremeyiz. Ama doğru ekipmanı kullanırsak sadece bir dakika bile sürmeyen çok basit bir işlem gördüğünüz gibi. Artık ama bundan sonra bakalım laboratuvardan ne sonuç gelecek.